Şey dedi Ama tuzsuz olmaz.
Ama tuz yeme. Ay şey, Civan.
Bir gün var ya.
Senin şeyin açık ya.
Bir şey olmaz.
Karabiber kimyon istiyor musun?
Siz neden de tuz yiyorsunuz?
Yiyoruz.
Geçi, geçi dedi bak sana.
Bir gün geçen Geçen neneye gitmiştik şeyde kahvaltıda.
Hakaret etti sana. Hı.
Maşallah akıllı nene buz gibi
He.
Patatesi soğuttum ya. Ne bileyim bir daha soğut.
buz gibi yemiştik.
Kız. Patates soğuk mu yenir? Sıcacık yenir.
İşte.
Ben daha var ya suyunu çektiriyorum onun. Şimdi kompir gibi yapıyorum. Aslında onu kompir gibi yapıp mayonez, ondan sonra bir şeye bezerle hazırlayacaksın.
Kız çatal nerede? İnci sen niye diyorsun babam bugün? Hani
Koydum ya çatal verdim ben.
Kız verdim ya. Hepsi de vardı.
Ben verdim.
Al.
Ben koydum güzelim.
Benim burada yok.
Katmışsınız o zaman şekerim.
Koydum.
Şey,
Koydum ama İnci görmedi de o.
Kaşıklardan bir alınmış olabilir. Ver.
Ha, tabağın altında kalmış olabilir çünkü herkese koydum.
yok benim tabağım altında yok. Ha, otların altında
Otların altında.
Ee,
olabilir.
Nurgül'cüm senin var mı çatalın?
<clears throat> arkadaşlar bugün kahvaltıya geldik.
Var var benim var.
Evet, günümüz var.
Günümüz var. Kahvaltı günümüz var. Ee, biz hı.
İnci, bıçak da vereceğim. Domatesleri neyle keseceğiz?
Ha, ayağımızla.
Isır ısır be.
Hak
Bunları, bunları neyle keseceğiz?
Ya.
İnciler sen benden bıçak almadın mı anam?
Aldım. Bak benim bıçaklarım.
Anam.
Benim bıçaklarım çok.
Kaç para oldu bıçaklar kız?
Ben şu bıçak. elli. elli.
Tanesi mi?
O da elli.
Ha?
Şey nerede peçete? Peçete bitti mi?
Tanesi elli.
Geçen
Ama şey Arfe dedi ki e, a, hani ver, sen ver dedi, vermezsen dedi dursun çünkü o fiyata alan, ama şimdi zam geldi gene, bilmiyorum.
Aba.
Ama sana bir bıçaklar gelmiş.
Vallahi Allah razı olsun.
Hacıya ne dedim bileyim, hacı bir tanesini alayım ben içinden dedim ben. Yok dedi, o elleme kızım bıçaklan dedi, çok selam var.
Hacı babam Allah razı olsun.
Hepinize de. Evet. Yok dedi, bıçakları elleme dedi. Sakın ha dedi bana.
Gördün mü?
Şöyle o, o sarı saplı vardı ya, siz aldınız ya.
Hmm.
O gibi ama böyle bak.
Hı.
Beş tane mi altı tane mi ne?
Allah razı olsun Hacı
Takım.
Sen Osman da al dedin değil mi takım sende?
babamdan.
Üçü mü aldı onu?
Aldıydım. Ne diyorsun sen bıçaklara?
Yok biz onu öyle verdik de hediye.
Gelin bana hediye bu. Hediye.
Hediye getirdik.
Bu Hacı babamdan.
Evet.
Hacı annemle Hacı babamdan hediye.
Ne yiyorsun şey?
Patates, yumurta.
Patates güzel olmuş mu? Neneninkine benzemiş mi patates?
Hayır soğuk. <laughs>
Bu
Ha?
bu,
Nene?
sıcak.
bu sıcak Allah'a şükür.
Sıcak mı? Pa-
Fırından yeni çıkmıştı.
Bu fırından yeni çıkmış.
Hakikaten nine sen neden öyle düşündün onu öyle pencereye koyup da soğutmayı nereden aklına geldi?
Öyle yiyorlarmış ya canım.
Ha?
Öyle yiyorlarmış ya.
Bunlar öyle mi yiyormuş?
Siz öyle mi yiyorsunuz?
Öyle de canım.
Siz niye öylesiniz?
Aa, kız
<laughs> Öleceğim istiyoruz.
Oo.
patates öyle mi yenir? Patates sıcak sıcak yenir.
Aynen öyle. Ağzı üflüyor üflüyor.
Ben daha isterim.
Hatta biz
Isıtırım. Soğuk olsa bile ısıtırım.
Hı.
biz ne yapıyoruz biliyor musun?
Adamın ağzı yanar diye.
Biz Civan biz ne yapıyoruz biliyor musun?
Görüyor musun?
Akşam oldu mesela hacı hemen acıkıyor ya.
Hı hı.
Patates haşlıyorum ben üç dört tane koyuyorum. Ben yatarak ben de yiyorum o da yiyor.
Yiyin tabii ya, ne güzel. Ben de çok severim.
Böyle uzun uzun patates alıyorum küçük yumurta gibilerden. Bir de
Ekmeksiz mi yiyorsunuz?
İşte kırmızı patatesden mi?
tabii kırmızı almıyorum. Sarı.
Nasıl onu aldım hiç?
Kırmızı almadım.
Ben de hiç almadım onu.
Onların Ben onu çok merak ediyorum.
Kırmızı nasıl? O şey olan.
Ben açarım.
Tatlı patates. E patates de tatlı canım.
Hayır o tatlı patates. Hayır o tatlı patates kız. O güzel olmaz. A- Avustralya'da yedim ben ondan.
Şekerli mi oluyor?
Ha, şekerli oluyor tatlı patates. Ama ben ondan bu sene patates çok ektik ama hepsini soğuk kurdu. Hiç kalmadı.
Ama çok soğuk.
Çok soğuk evet. Onun için bu sene patates yiyemeyeceğiz arkadaşlar. Pazara mura- müracaat.
Pazarda da çok mu sanki?
Patates ha?
Şaşkın şaşkın evet.
Ay ne kadar güzel. Eğer Nazilli'nin pazarı.
İncilay kaşığa gelecektim.
Bu sene soğanla şey patates şaşkın.
Bak güzelim. Heh, patates.
Ana reçel de yoktu ya.
Aa, patate e,
Civan onu demedin ya.
Reçelin farkına varmadım daha.
canım benim soğanlar çok güzel yirmi lira. Ama şey soğan küçüğünü alıyorum ben on liradan. Benim şeylerim var. e, benim akrabalar var onlardan alıyorum hep. Ama çok güzel onların soğanları.
Ben de küçük soğan seviyorum.
Ben soğanı küçük alırım hep. Hiç üşenmem doğramaya.
Ben de küçük alıyorum.
on liraya yirmi liraya bir kilo alacağımı iki kilo alırım. Şehirler bahçeden mi oldu?
Can kurtarandan olmuş.
Can kurtarandan. Ana.
Ne kız?
Çeriler.
Çeri, çeri.
Çeriler deyin can kurtarandan mı olmuş?
Evet şekerim. Canım
Ne zaman yaptın İnci?
Hı? Yes.
Serada.
Hmm, maşallah.
Sera yetiştirdim can kurtaranı.
Maşallah ne kadar becerikli.
Ay İncilay o ne kadar çok kar yağmış şeye.
Evet.
Otlardan bahçeden. Ekşi kulak mı bu?
Roka.
Ha, ekşi kulak zannettim. Buranın ekşi kulağı vardır ya meşhur. Şu simidi ben e, Aydemir apartmanında durarken biliyorum.
Hı.
Sert olur, çıtır olur ama hamuru pişik olur. Hamurunu suya atarlar, suda pişirirler, halka halka.
Öyle mi?
Ondan sonra susamı belerler, tekrar fırınlarlar. Ama bu fırının, e, bu simidin tadı başkadır. Çıtır simit. Bu
Buldan, buldan simidi bu benimki.
buldan simidi mi diyorlar buna? Ben bilmiyorum bunun bul.
Onun gibi ama bilmiyorum.
Bundan şekerim bundan.
Belki odur. Belki odur. Ama pişmiş simit, hamur değil.
Şey
Ne reçelin var?
Hmm.
Reçelin ne? Armut mu? Armuda benziyor.
Hayır şekerim.
Ne?
Ayva.
Ayva.
Ayva değil.
Daha çekirdekleri var ya.
Ayva.
Ayva.
Ayva mı? Ne komposto gibi o kız?
Komposto zannettim kız çocuk.
Bir de erik marmelatı var.
Meloş çay, çorban soğudu.
Hani bakalım eriğine?
Hı hı.
Ma, oo, marmaret mi?
Hı hı.
Neden rengi böyle şey? Ermeden mi ettin?
Hayır. E, o şey.
Bu ne? Şey, seninki şeyden.
Vişne.
Vişne. Ha. Güzeldir. Hmm, güzel olur. Ben şaka ediyorum. Gerçekten reçellerin çok güzel olur.
Kadın becerikli, her şey güzel oluyor.
Evet, çalışkan kadın, becerikli kadın kızım. Maşallah ne kadar da zayıflamış ya. İncilay nasıl zayıfladın sen? Ne yemedin?
Hiçbir şey yemedim.
Hiçbir şey. Neden?
İstemedim.
Ay, kendi yiyesin gelmiyor.
Tabii canım. Şimdi yiyorum canım.
Hasta mısın? Ha iyi o zaman.
Bu gelin alacağını çok zayıfladı.
Gelin alacağım da.
Ne gelinler? Gel gelin yok ya.
Tabii ya.
Vallahi değil gelinler.
Yazın o zaman çok zayıfladı.
Önden zayıfladım. Ramazan'da ben doktordan beri geldim mi?
Evet. Hastaydın kadın. Kadın hastaydın nine.
Ne bileyim ben tam gelin gelecek sırasında ne zayıftı bu.
Gelin zayıflatır mı? Gelinden şişmanlatır. Bak ben bile bombayım.
Allah.
Bomba gibiyim. Değil mi kız?
Hiç bile pişman olmaz.
Hakikat bu da gelin alınca zayıfladı. Ha bu da.
Evet.
<laughs> Kız gelinler duyun bakalım
Gelinler çok çalıştırıyor herhalde bunları.
Bak
Gelinler çok
bir.
bir bu torun bakarken zayıfladı.
çalıştırıyor.
Evet.
Aman torunum da çok tatlı ya.
Ay tam sevilmesinin üstüdür değil mi şimdi?
Çok tatlı.
Evet. Sen ne yaptın güzelim? Almanyalara gittin geldin. Hiç göremedik seni hiç.
Ben gezdim geldim. Evet. Çok güzeldi.
Hollanda'da.
Canım benim. Ne kadar kaldın?
Hollanda, Belçika.
otuz beş gün.
otuz beş gün.
Nene kız İnci
Oo.
Ay çok kaldı.
çaylar ne
Anne,
Ne güzel.
zaman?
annem gibi orada. Kardeşlerim orada.
Evet. Evet.
Bir nereden geçtim ben kız?
Benim oğlan, gelin orada.
Evet. Ne kadar güzel olmuştur değil mi?
Bir orada Almanya, bir Hollanda gezdim geldim.
Oo, Hollanda çok güzelmiş canım.
Bugün
Çok güzel.
Evet.
şaşkınım Civancığım. Şu patates alayım burada.
Deniz kenarına gittim orada.
Evet.
Tam gün
Anneciğim benim kolum
Dur ben bir tane alacağım.
batımında.
Oh,
kaldırmaz ki onu.
Çok güzeldi.
fotoğraf çekmedin mi?
Çektim, çektim.
Batışını.
Çektim.
Yumurtalarınızı aldınız mı?
Aldık.
Çektim.
Annengiller böyle iyiler değil mi?
Buradan vereyim ben size.
İyiler. Onlar da geliyorlar haftaya.
Allah iyilik versin. Oo, haftaya.
Hı.
Oo, soğukta.
Ramazan'da burada olacaklar.
Ha Ramazan'da evet. İyi, güzel olur. Sizde mi kalırlar evlerinde mi?
Öyle ki evlerinde.
Ha,
Buharkent'te.
Yani
evet.
Gelmezler ki bunlar.
ederdim işler de ben Civan.
Buharken de gidelim bu bunun anasının oraya ki.
Gidelim.
Gidelim.
Biz beni siz beni evet siz beni alo deyin, ben öbür taraftan gelirim, siz de buradan gelirsiniz.
Hiç davet etmiyor ki. Niye sen hiç davet
Ha, tamam.
Buluşuruz.
etmiyorsun sen annen bile beni?
Ha, beni diyor hem.
Ne bileyim ben.
Beni.
Hayır hiç. Kaç senedir hiç gitmedim demek istiyorum anne.
Ha, gitmedin mi hiç?
Hı.
Ha, kız götür bakalım bizi.
Niye
Annen
Götürem ben seni.
götürmüyorsun İnci?
geldiğinde gidelim o teyzenin elini öpelim
Tamam götürem.
Ama her sene geliyor mu?
be.
Hep orada duruyorlar ki.
Bizim anamız yok. Bana bak, bizim anamız yok. Senin ananız bizim anamız olsun.
Arada gidiyor.
Tamam götürem ben sizi.
Kaç yaşında?
Annem yetmiş beş yetmiş altı yaşında.
E işte olsun. <laughs> Anamız olsun.
Götürem. Havalar iyileşsin de gidelim.
Tamam canım. İşmiş olursa işleriz biz bahçede.
Bahçeler şey olsun da.
Değil mi İnci?
Evet. Babası mangal yakıver size.
Ha.
Mangal mangal istemem ben, bir şey istemem.
Ben de et yemediğim için size diyorum zaten.
Hayır canım, biz ben istemiyorum.
Neden?
Ben et sevmiyorum ya.
Aynı benim gibisin sen de ya gerçekten.
Oturuyorum.
Ay dün öyle otlar vardın ki ama ben o kadar soğuktun ki hiçbir yere gitmedim.
Herhalde bir soğukta nereye çıkacağım Meloş, otur oturduğun
Ay
Eksi beş, eksi altı öyle sabaha
yerde.
evet şey yaptım.
karşı öyle oluyor.
Aa, hemen oradan gelincik topladım. Hemen bir tutam. Ondan sonra bunun şeyi senin neyi afyon otun var ya.
He.
Hemen oradan iki tutam asıldım, pisliğinle bile kattım.
Soğuk ama ya.
Kendisi temizlesin dedim.
İyi yapmışsın.
Öyle.
Sen nasıl çalışıyorsun o bahçelerde öyle soğukta?
Vallahi çok güzel
Görüyor musun sen benim çalışmamı?
Görmem mi?
çalışıyor.
Ay şeylerim, seram çok güzel oldu ya. Seramın içinde fidanlar öyle. Pencerede çıkarıyorum mutfakta.
Meloş benim var ya şey marullar öldü.
Aşı. He. He.
Soğanlar ölmedi de soğuk vurdu marullara.
Aa.
Hadi be.
Hmm.
Marula soğuk kurmaz ya.
Surar.
Vurdu kızım.
Ama bak susuz kaldı mı hurar. Susuz kalmadı mı yine ayılır.
Hmm.
Öyle olurlar. Çünkü balkonda senin bir şey olmaması lazım. Benim şimdi saksıda var. Onu ben şimdi seraya götürüp seraya gömeceğim. Çünkü çok su istiyorlar saksıda.
Hmm.
Saksıda olmayacaklar yani. Onun için seraya gömeceğim şimdi.
Anladım.
Şimdi ben Ramazan'da gelirsen
Ramazan'da geleceğim.
taze marullar, her şey, otlar, yolduğum otlar var öyle. Hatta çektim buraya. Koydum. Kızlar hadi Allah'a emanet olun. Afiyet şeker olsun size.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Aa, nene hadi bakalım. Ö- öpüyorum seni canım benim.
Sağ ol. Eline sağlık.
Hadi Allah'a emanet olun.
Nasıl?
Afiyet olsun. Arkadaşlar bugün de günümüz böyle geçti.
Nereye gitti bu hesabı?
Böyle geçiyor. Buldan simidi. Ne simidi dedin sen bunu?
İşte
Buldan mı?
Buradan simidi. Onu benziyor.
Buldan. Arkadaşlar buldan simidiymiş. Hiç görmedim ben böyle bir şey. Böyle.
İş bende.
Allah'a emanet olun.
Siz nerede?